Evet arkadaşlar, yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün dün paylaşım yapmıştım. Perşembe günü yaptım. Bunu da cuma sabahı çekiyorum. Birazdan yayına vereceğim. BIC 3 Hybrid Extra Life bu. İçinde 12 tane uç var. Şurada görüyorsunuz. Bir tane de sapımız var. Diyor ki BIC burada da yazmış. Şöyle göstereyim. 12 ay boyunca diyor ben diyor bununla tıraş olabilirsin diyor. Yani ortalama bir ucun 4 kez tıraş olacağını hesaba katmış. Yani ayda bir uç, bir kartuş gidecek. Toplamda 12 ay gideceğini söylüyor. Şöyle güzel de bir mekanizma var. Şurada görülüyor mu bilmiyorum. Bunu böyle hop açıyorsun. Bakalım. Evet, şöyle açıldı ve direkt ulaştık. Böyle uğraştırmayan şeyleri seviyorum. Böyle ince düşünceler iyidir yani. Şöyle çıkartıyoruz. 1, sonra 2, sonra 3, 12 tane çıkarttık. Bir de sapımız var. Sap da bu. Biliyorsunuz ben daha önce BIC incelemiştim. Bu BIC'in işte 5 bıçaklısı var, 3 bıçaklısı var, 4 bıçaklısı var. Bu özel bir seri. Özel seri hani uygun fiyatlı olsun diye yapmışlar ki uygun fiyatlı bu arada arkadaşlar söyleyeyim. 154 TL'ye aldım bu 12'li paketi. Şöyle bir ürün. Sert plastik. Şu alt kısımları falan güzel tutmaya rahat yarıyor. Çok hafif tabii ki. Hani bu tarz ürünler böyle oluyor. Şöyle mekanizma var. Buradan atıp ucunu değiştiriyorsunuz. Şurası çok kaygan değil, düz. Şurası biraz daha şey. Burada bir bant falan yok. Sert burası yani öyle söyleyeyim. Şurası da biraz daha böyle tutmaya yumuşak bir tarafı var. Şimdi Proraso kullanıyorum. Hemen de göstermiş olayım onu da köpük olarak, daha doğrusu sabun olarak. Klasik benim Prorosa'm vardı. Arko var, bir de bu var. Arada onu kullanıyorum. Bazen öbürünü, bazen bunu kullanıyorum. Allah, bıçağı yere düşürdük. Evet. Şöyle almış olalım. Şimdi temiz elim fırçası vardı. Şu arkası şeyli olanlardan. Geçen hafta kullandığım. Köpüğümü yaptım. Köpüğüm hazır. Şöyle güzelce sürerek başlayalım. Şimdi bu tabi ıslatma, ısıtma, efendime söyleyeyim, tıraş öncesi hareketler önemli arkadaşlar. Bunları böyle çok güzel yaparsanız tıraşınız da güzel olur. Onu hep söylüyorum. Hatta işte böyle ıslak havluyla sakalını yumuşatanlar var. Efendime söyleyeyim, sıcak suyla yumuşatanlar var. Birçok böyle hani farklı yöntem, farklı teknik var. Ve bunların hepsi sakalın daha yumuşak olması ve daha iyi tıraş olmanızı sağlayacak hareketler. Şimdi köpüğümüzü sürelim. Köpüğü tabi tasta da yapabilirsiniz. Bunu anlattığım bir shorts videom var kanalımda. İsterseniz böyle Yüzünüzde de yapabilirsiniz. Hangisi kolayınıza geliyorsa. Yani bunun bir tane doğrusu yok. Birkaç tane farklı yöntemi var. Önemli olan köpüğün güzel olması, yoğun olması, kayganlaştırıcı olması. Sakalınızı ve bıçağı, hani bıçağın daha rahat hareket edebileceği bir hale getirmesi aslında. İşin özü bu. Tabii burada şimdi BIC diyor ki hani bu ürünü işte 4 kere olursunuz hesabına göre söylüyor ama siz 6 da olabilirsiniz, 8 de olabilirsiniz, 2 de olabilirsiniz. Herkesin sakalı durumu farklı olduğu için. Bu arada bunu hani hazır köpükle yapmıyorum. Söylemiştim öyle kullanacağım diye temizledim bu fırçasını. Zaten Proraso ile yaptığımı da söylemiştim. Oh. Bu köpük önemli arkadaşlar. Ne kadar güzel yaparsanız tıraşınız o kadar rahat olur. Bıçağınızın ömrü o kadar iyi olur. Tabii hani mümkünse, benim sakalım şu an 2 günlük. Çarşamba günü tıraş olmuştum. Bugün cuma. 2 günlük sakalla karşınıza çıkıyorum. Onu da söylüyorum. Sakalınız ne kadar kısa olursa bıçağın ömrü de o kadar uzun olacaktır. Şimdi bakın gördüğünüz gibi böyle krema kıvamında oldu köpük. Ne kadar yoğun olursa, ne kadar uğraşırsanız o kadar karınıza. Şimdi bıçağımızı ıslatalım ve tıraşımıza başlayalım arkadaşlar. Evet, BIC Hybrid 3, ben daha doğrusu BIC 3 Hybrid Flex Extra Life tıraşımız başlıyor. Hadi bakalım. Ha, fena değil. Kayganlaştırıcı bant olmamasına rağmen üstünde yani fena değil, güzel oluyor. Gördüğünüz gibi. Tabii çok sakal olmamasında da etkisi vardır bunun muhtemelen. Tabii hayat pahalılığı, ekonomi, enflasyon filan uçuk bir noktada olduğu için bu tarz ürünler dikkat çekiyor arkadaşlar. Ama her zamanki uyarımı yapayım. Ben de hani iyi etki olması sizde öyle olacağı anlamına gelmiyor. Tıraş kişisel bir konudur. Kişisel bir konu olduğu için sizin denemeden hani siz de aynı etkiyi alabilir misiniz? Alabilirsiniz, almayabilirsiniz. Denemeden bilemezsiniz bunu.
Çünkü az sayıda bazen öyle yorum alıyorum. Hani işte senin gazını aldık, ben de öyle olmadı. <laughs> Olmayabilir yani arkadaşlar. Evet, ilk tıraş gayet rahat oldu. Çok sevdim. Hoşuma gitti yani. Şöyle çok hafif bir ıslatayım yüzümü. Çünkü bayağı kurudu yani köpükten dolayı filan. Şöyle bir ıslatayım. İkinci perdeye geçeceğim bu arada. Hani neden yaptığımı da söyleyeyim. İkinci perdeye başlıyoruz. Şöyle köpüğümüzle. Hani ilk perdede bile olur. Öyle söyleyeyim. Ben biraz sohbet olsun, muhabbet olsun diye yapıyorum. İlk perdede düzgün alırsanız yeterli olur yani. Evet, şöyle güzelce bir tıraşımızı alalım. <clears throat> Evet, güzelce sürdük. Ben beğendim. Bu arada ürün güzel yani. Özellikle böyle hani uygun fiyatlı genelde Gillette Blue 3 öneriyorum ama hani askere gidecek olanlara falan özellikle. Bu da olur mesela. Bunu al. 12 ay. Belki daha uzun. Kullan yani. 12 ay askerlikte kalmadı zaten bildiğim kadarıyla da. Ki olanlar için bile 12 ay sonra hani bir tıraş setiyle bütün bir askerliği bitirmiş olursunuz. Bence güzel olur. Bilmiyorum, yorumları olan varsa da yazsın ama tabii söylediğim gibi bunları bir deneyin önce arkadaşlar. Fakat bunun hani farklı paketi yok bildiğim kadarıyla. Varsa da yorumlara yazın yani, ben görmedim en azından. Extra Life'ı mecbur böyle 12 ile alıyorsunuz. Hani olur ya, beğenmezsiniz, istediğiniz etkiyi alamazsınız. Bir arkadaşınıza hediye falan edersiniz, ne olacak? Yani kullandığınız kartuşu değil tabii de öbürlerini hediye edersiniz. Vallahi gayet güzel oldu be. Ben beğendim. Hani şu alan sert bir plastik ama güzel tıraş ediyor.
Şöyle bir dokunalım. Gayet güzel oldu yani, öyle söyleyeyim. Tersten de alabilirsiniz bu arada. Ben almadım bu sefer. Bazen alıyorum, bazen almıyorum. Bu tersten almaya ilgili 150 kere söylemişimdir. 151. olsun. Cildiniz hassastır, sakalınızı ters alırsanız kıl dönmesi falan yapabilir. Bunlara dikkat edin. Bunu siz biliyorsunuz, ben bilemem. Fena olmadı. Şimdi yüzümü yıkayacağım ve son yorumlarımla birlikte karşınızda olacağım. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. BIC 3 Hybrid Flex Extra Life. Böyle 12'li paket. Güzel bir tıraş bıçağı olmuş yani ben beğendim, öyle söyleyeyim. Özellikle böyle askere gidenler için olabilir. Ya da böyle uygun fiyatlı bir tıraş bıçağı arayanlar için olabilir. Çünkü piyasada çok dandik ürünler de var. Öyle BİM'de A101'e satılan filan. Yani böyle Manchester bilmem ne. Hakikaten suratımı parçalamıştı yani. Onları bir kere kullandım, bir daha kullanmadım. Sırf da siz test etmek için, yani burada yeni ürün olsun diye alıyordum onları. Ama böyle bir şey alın. En azından yani bakın cildiniz hani böyle parçalanmadan bir tıraş olmuş olursunuz. Bayağı da sinek kaydı yapıyor. Hani ben çok uğraşmadım. Hani tersten falan almadım. Tersten falan alırsanız da bayağı sinek kaydı yapar. 3 bıçaklı, uygun fiyatlı, kullanat tarzında bir ürün öneririm. Alın, deneyin. En azından siz de sizde nasıl etki yaptığını görmüş olursunuz arkadaşlar. Bana katkıda bulunmak isteyenler için açıklamada bir linkim var. Bu ürün de var, diğerleri de var. Oradan alışveriş yaptığınız zaman bana da katkıda bulunuyorsunuz. Olanlar var. Teşekkür ediyorum. Kanala abone olarak da bana katkıda bulunabilirsiniz. Bakın bakalım abone misiniz değil misiniz? Bu önemli. Rakam arttıkça da hani markalar bir şey yollarken de işte kaç abonem var, videoların kaç izleniyor falan diye soruyorlar. O konularda da destek olursanız çok mutlu olurum. Çok teşekkür ederim. Bir de benim teknoloji kanalım da var. Teknoloji kanalımın linki de yine açıklamada bulunuyor. Aynı zamanda sosyal medya hesaplarım var. Arada böyle az, az da olsa tıraşla ilgili şeyler de paylaşıyorum sosyal medya hesaplarımda. Oraları da beklerim arkadaşlar. Haftaya farklı bir tıraş videosunda karşınızda olmak üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.